Yolculuğumuz Kosova'dan devam ediyor. Eğer Balkan seyahatinizin sadece tabiatla sınırlı kalmasını istemiyorsanız Kosova size kendini tavsiye edecektir. Kosova dünyanın en genç ülkesi. Şu an başkent Priştina'da bulunuyorum. Bu genç yaşına rağmen inanılmaz tarihi hazineler barındırıyor bünyesinde. Hadi gelin hepsinin keşfine çıkalım.
Верни другари, песен запейте, мене спомняйте. Е, верни другари.
Taş devrinden kalma tarihi, Osmanlı döneminden kalma eserleriyle Priştina tam bir turistler için çekim merkezi. Priştina Ovası'nda öyle bir eser var ki görmeden dönmeyin derim. Şu anda Sultan birinci Murat Türbesi'ndeyim. Kapıdan içeri giriyoruz. bin altı yüz altmış senesinde Evliya Çelebi seyahatnamesinde Priştine'yi ziyaret ettiğini anlatır e, ve bu türbeye bir ziyaret gerçekleştiriyor. Fakat türbeyi çok harap bir biçimde buluyor. Ee, Özbekistan'a da bir çağrı yapıyor ve e, türbeye türbedar atanmasını rica ediyor. Böylece bu duvarlar inşa ediliyor. Zamanında bu ağaçtan yüz adet varmış bu türbenin etrafını çevreleyen. Şu an sadece bir tanesi ayakta duruyor. O da koruma altında. Hemen küçük bir not düşeyim. O zamanında e, atanan türbedarların ailesinin bir kısmı da bu türbenin içindeki ufak bir e, evde ikamet etmeye devam ediyorlar.
Priştina'nın en önemli eserlerinden biri burası. Muammer'le buluştum. Türbe hakkında bilgi alabilir miyim senden?
Ee, İlk önce hoş geldiniz, Kosova'ya hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ve de Sultan Murat Türbesi'ne efendim hoş geldiniz. Ee, Sultan birinci Murat Türbesi, yani e, bu yapı Kosova'daki en eski Osmanlı eseridir.
Kaç yaşında?
Ee, yani on dördüncü yüzyılda inşa edilmiştir ama yine kesin tarih bilinmez. Ama bilinir ki hemen Sultan birinci Murat şehit düştükten sonra oğlundan Beyazıt tarafından yaptırılmıştır efendim. Ee, ve de iki bin beşte Türkiye Diyanet Vakfı tarafından restore edilmiştir. Çünkü burası maalesef bir yüzyıl için, yani komünizm döneminde, Yugoslavya döneminde ve de Sırbistan döneminde tamamen bakımsız ve ilgisiz kalmıştır efendim.
Harap olmuş. Şimdi tekrar hayata geri dönmüş.
Harabe yani doğru efendim, dediğiniz gibi yani hayat geri hayata döndü.
Priştina'da birçok yapıda herhalde restorasyon çalışmaları devam ediyor, değil mi?
Doğru.
O hala eskiliğini koruyan ve sırasını bekleyen çok fazla yapı var.
Doğru efendim. Priştine'de maalesef bazı eski eserleri bozuldu yani komünizm döneminde vesaire. Ama dediğiniz gibi bazı eski Osmanlı yani mimar eserleri yine geri hayata dönmeye başladı efendim. Ve o da TİKA tarafından, TİKA sayesinde e, hayata, geri hayata dönüyorlar efendim.
Ee, duvar süslemeleri de orijinaline uygun olarak mı yapılmış dönemin?
Evet. Tabii, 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 tabii. Ee, bu da sadece restore edildi. Aslında bu yani yazılar her zaman oradaydılar.
Burası gerçekten çok özellikli bir yer. Siz de Priştine'ye geldiğinizde mutlaka e, bu eseri, bu yapıyı görmeden ayrılmayın derim. Tarih yolculuğumuz devam ediyor. Priştina şehrinin içinde dolaşarak tarihi yerleri gezebilir, tarihi dokuları fotoğraflayabilirsiniz. Osmanlı döneminden kalma camiler tabii ki gezilmeye değer. Şu anda Fatih Sultan Mehmet Camii önünde bulunuyorum. Priştina'nın fethinden hemen sonra bin dört yüz altmış birde inşa edilmiş. Rumeli'nin en güzel camisi olduğu söyleniyor. Cami kare bir tabana oturuyor. İçerideki duvar işi süslemeleri, daha doğrusu kalem işi süslemeleri ise on sekizinci yüzyıla dayanıyor. Gelin birlikte göz atalım. Her ne kadar Arnavutlar, Sırplar, Boşnaklar, Rumlar ve Türklerden oluşan çeşitli etnik grupların yaşadığı bir kent olsa da Priştine, hala gelenek ve göreneklerimizin yaşatıldığı bir yer.
Tarihi eserlerin çoğu tabii ki savaştan zarar görmüş. Kimileri restore ediliyor, kimileri ise arkamdaki eski çarşı camii gibi sırasını bekliyor. Osmanlı eserlerinin yanında kiliseleri, saat kulelerini ve müzeleri de unutmamak gerek. Arkamda gördüğünüz yapı Kosova Müzesi. E, mimari yapısı Avusturya Macaristan mimari stilinde yapılmış. Osmanlı e, vilayet idaresi olarak kullanılıyormuş zamanında. Fakat bin dokuz yüz altmış üçten bu yana ise müze kimliğiyle hayatına devam ediyor. İçeride binlerce arkeolojik tarihi eser var. Siz de gezince çok beğeneceksiniz. Mutlaka ekleyin. Nüfusun yarısından çoğu genç olduğu için burada hareketli ve enerjik bir yaşam sürülüyor. Şu anda Priştina'nın en önemli caddelerinden birindeyim. Onların kültürlerinde kimse evinde yemek pişirmiyor, kimse evinde kahve içmiyor. Çünkü bu cadde bu konsepte ev sahipliği yapıyor. Herkes buraya geliyor. Burada seyretme sanatı hakim. Kalabalık gruplar bir aşağı bir yukarı yürüyorlar. Belli bir destinasyonları tabii ki yok bu cadde üzerinde. Siz de bir lokal insan gibi buradaki kafelerden, restoranlardan birinde yerinizi alıp bu enerjik hayatın bir parçası olabilirsiniz.
Bir sonraki durağım Arnavutluk Cumhuriyeti'nin en eski yerleşim merkezlerinden biri olan İşkodra.
Arnavutluk'ta tarihsel mimarinin görülebildiği birçok kent kasaba var. Ben şu an Arnavutluk'un en modern ve en büyük ikinci şehirlerinden İşkodra'dayım. Ben de size başka bir tarih göstereceğim. Arkamda gördüğünüz e, İşkodra'nın en meşhur eserlerinden biri Rozafa Kalesi. Çok hazinli bir öyküsü var. Onu da sizle paylaşmak istiyorum. İşkodra şehri eski bir yerleşim. dört bin sene öncesine giden bir yerleşimi mevcut. O zamanlara ait olduğunu buluyorlar. Daha çok İliryalılar dönemine ait. Kent sürekli sular altında kalıyor ve buradaki e, kent elebaşı da diyor ki hem tepeye bir kale inşa edelim, gözetleme kulesi görevi görsün, hem de bu kenti sular altında kalmaktan korusun.
Fakat her seferinde kale inşa ediliyor ve her seferinde kalenin başına kötü e, anılar gelerek kale yıkıma uğruyor. Tanrılar istemiyor bu kaleyi inşa etmemizi diyorlar ve diyorlar ki içinizde bir günahkar var. O da Rozafa. Rozafa da sadece kale e, inşası yapılsın diye aslında kendini feda ediyor. O sırada da hamile. Diyor ki bir şekilde kendimi feda edebilirim. Evet, benim hayatıma son verebilirsiniz ama bedenimin yarısı kaleyi inşa ettiğinizde duvarların arasından dışarıda kalıyor olacak diyor. Ve tabii ki maalesef Rozafa'yı bu şekilde gömerek vücudunun yarısı dışarıda kalacak şekilde kale duvarlarını inşa ediyorlar. Yukarıdan aşağıya kaleden dökülen kireçli bir su var. E, süt renginde. Rivayete göre de o e, dökülen suyun Rozafa'nın sütü olduğu söyleniyor. Nehrin kenarındaki evler görülmeye değer bir manzara sunuyor, sanatsal bir manzara sunuyor. Birçok köprü var İşkodra kentinde, siz de göreceksiniz. Fakat bu kenti keşfetmenin en güzel yolu bir bisiklet kiralamak veya bisikletle keşfetmek. Burası aslında bisikletin başkenti diyebiliriz. Kadını, erkeği, genci, yaşlısı etek bile demeden herkes pedal çevirerek İşkodra'yı fethediyor.
Нема, нема, не ќе се роди појубаво девојче од Македонче.
İşkodra'nın en popüler sokağındayım şu an. Branko Kadia Sokağı. Burada yüz yıllık taş yapılar var. Kimileri restore edilmiş, kimileri ise restore edilmeyi bekliyor. Bana biraz bu cadde Bitola kentindeki Şirok Caddesi'ni hatırlattı. Ama burası daha bir ağırlık var burada. Herhalde o binaların çok yaşlı olmasından kaynaklanan bir şey olsa gerek. Bakalım restore edilen binalar o zamanın duygusunu ve kokusunu bu caddeye tekrar taşıyabilecek mi?
Македонче.
İşkodra aslında pırlantaya benzetiliyor. Pırlanta şehir deniyor. Sebebi ise o pırlantalardan birinin ucu İşkodra Gölü, diğeri Rozafa Kalesi, üçüncüsü de bu sokak.
Кога коси распиле, като коприна, лична си е полична от самодива.
Tiran köklü bir kent. Köklülüğünün de getirdiği yaşını alan binalar ve yapılar var burada. Tiran'ın en yaşlı yapısı bu gördüğünüz saat kulesi. Aynı zamanda Tiran'ın da sembolü. Burada yaşayanlar ve ziyaretçiler zamanı buradan kontrol ediyorlar. En dikkat çekici Osmanlı izi kuşkusuz Ethem Bey Camii. Yapımı tam yirmi sekiz sene sürmüş. Geleneksel motiflerle süslenmiş caminin ön cephesi. İçeride ise ahşabın bin bir tonu hakim. Bence Arnavutluğun en güzel camisi burası. El işçilikleriyle, o ahşap işçilikleriyle gerçekten görülmeye değer. Tiran şehri zamanında dört yüz sene Osmanlıların hakimiyetine girmiş. Her yerde Osmanlı'nın izlerini sürebiliyorsunuz. Şehirde çok fazla sayıda Osmanlı eseri bulunmakta. Hatta bir tanesi de e, tam arkamda yer alıyor şu an. Eski bir Osmanlı konağı. Tam e, haremlik selamlık şeklinde planlanmış. İçeride de şe- farklı şehirlerin modernize edilmiş resimleri duvarları süslüyor. Bugünlerde kimliğine şehrin en lüks restoranı olarak devam ediyor. Adı da Sarayet.
İskender Meydanı üç yüz altmış derecelik bir meydan. Arkamda gördüğünüz ve hemen yanındaki opera binaları. Çinliler bu binaları buraya hediye etmişler. Görsel olarak üzerinde Arnavutların hayatını anlatan mozaiklerle süslü olan opera binası tabii ki daha dikkat çekici.
Призори, я стани рано призори, либето си посрещни. Лиляно, маме, Лиляно, я стани рано.
İskender heykelinin arkasında U şeklinde gördüğünüz terakota Venedik stili binalar zamanında İtalyan mimarlar tarafından yapılmış. Ee, onlar da şu anda devlet binaları olarak Tiran'ın bu meydanına ev sahipliği yapıyor. İskender Bey Meydanı buranın anıtsal çekirdeği aslında. Buradaki büyüleyici yapılar birbirlerini dönüşümlü olarak izliyorlar. Adeta sarayların bir resmi geçidi var burada. Siz de Tiran'a geldiğinizde mutlaka yürüyerek şehri keşfedin. Çünkü görmeniz gereken her şey bu İskender Bey Meydanı'nın etrafına dizilmiş durumda. Fotoğraf çekmek için de önerilerim olacak. E, mozaikli opera binasını çekmeden, heykeli görmeden, Saat Kulesi'ni ve Ethem Bey Camii'yi çekmeden, fotoğraflamadan Tiran'dan ayrılmayın. Görkemli dağları, berrak denizi, dantelimsi plajları, göz kamaştıran ortaçağ mahalleleriyle kollarını açmış sizi bekliyor Karadağ sahnelerde. Avrupa'nın en yeni ve cazip ülkesi Karadağ. Adını ise bu güzel koyların arkasındaki dik dağlardan alıyor. Dağların rengini almış bu deniz ise tüm güzelliğiyle benim yanı başımda.
Doğası, yeşilliği, hareketliliği ve tarihi kalıntılarıyla en sevdiğim ülkelerden biri Karadağ. İlk üssümüz Budva. Budva, Orta Çağ mimarisini koruyan ender yerlerden biri. Kendine özgün bir mimarisi var. Buraya geldiğinizde mutlaka bu labirent sokaklarda kaybolun derim. Çünkü mutlaka ruhunuza tesir edecek bir yapıyla karşılaşıp onun bir parçası olabiliyorsunuz. Venedik etkili mimarinin havasını sezmek mümkün burada. Binalarda, kapılarda, pencere detaylarında hep bir Venedik havası var. Ee, bir çok uzun seneler boyunca Venedik'teymiş burası. Kısa bir dönem için Osmanlıların eline geçmiş. Olsun, Osmanlıların egemen olduğu bir toprakta oluyor olma hissini bile yaşamak ayrı bir güzel. Hatta Balkanlarda e, tatil yapmak bence bu yüzden de ayrıcalıklı. Nereye gitseniz Osmanlı mimarisi bir şekilde peşinizi bırakmıyor. Budva doğa ve tarihi sürprizler barındırıyor. Burası çok özel bir coğrafya. Antik kalıntılarıyla da benzersiz bir seyahat rotası bence. Budva sahil şeridinin ayrıcalıklı noktalarından, tıpkı bir kartpostal gibi ziyaretçilerine de ayrıcalıklar sunuyor ve herkesin benim olduğu gibi aklını başından alıyor. Karadağ kıyılarında seyahat yapmak istiyorsanız Budva'yı tercih etmelisiniz. Oldukça bakir, sakin, güzel bir kasabası olan Budva'yı yaşanacak yerler listemde ilk sıraya koyabilirim. Tabii ki loto çıkarsa.
Karadağ'ın en güzel koylarından biri Kotor. Yüzyıllar boyunca denizcilerin ve tüccarların hikayelerine ev sahipliği yapmış. on iki ve on üçüncü yüzyıldan ve on dördüncü yüzyıldan kalan Orta Çağ mimarisi ve eserlerinin fazlalığından dolayı bu cennet parçası UNESCO Dünya Mirası listesinde. Kale surlarının çevrelediği Eskişehir Meydanı'na giriyoruz şimdi. Zamanında Venedik, Bizans ve Avusturya İmparatorluğu'nun eline geçmiş olduğundan tarihi zenginlikleri görülmeye değer. Şimdi o daracık sokaklarda her adımda bu tarihi zenginlikleri göreceğiz. Gidip görülesi bir Karadağ şehri Kotor. Eski şehrin sokaklarında sık sık ziyaret edip kaybolmak ihtiyacı hissediyorsunuz. Çok çarpıcı bir mimarisi var. Hem gözü hem ruhu okşuyor. Buram buram da Orta Çağ kokuyor. Orta Çağ dokusunu yitirmeden bugüne kadar gelebilmiş Kotor. Hatta geldiğinizde siz de bu merkezde fark edeceksiniz ki bütün dükkanlar o tarihi dokuyu bozmadan yerleştirilmişler. Kentin içi bir labirenti andırır. Bu birbirini kesen tüm dar sokakların hepsi birbirinden çekici.
Kotor şehrinin içindeki eski şehir hep zikzak sokaklar ve meydanlarla çevrili. Şehrin üç tane ana kapısı var. Hangisinden girerseniz girin sizi bu meydana, bu katedralin önüne çıkarıyor. Bu katedral çok önemli. Neden? E, çünkü aslında Kotor'un ününe ün katan yer burası. Anadolu'dan, Aya İrini'den Saint Trifon, Aziz Saint Trifon e, buraya geliyor ve dini turizmi aslında bir yerde de başlatmış oluyor. Siz de göreceksiniz. İki tane tarih var üzerinde. E, biri katedralin yapım tarihi, diğeri ise restore edildiği tarih. Kotor, kiremit kaplı çatıları, gri taşlı evleri ve surlarıyla büyüleyici bir yer. Ama büyüleyici bir unsuru daha var. O da bir rivayete göre Barbaros Hayrettin Paşa buraya geliyor ve üçüncü Selim'in eşini buradan seçiyor. E, dördüncü özelliği de güzelliğine güzellik katan kızları oluyor.
Jovano, Jovanke, kraj rečica se rediš, more belo platno beliš se
Ivana ile pazarda buluştum. Pazar hemen marinanın karşı sırasında surların dibinde yer alıyor. Herkes alışverişini bu organik pazarlardan yapılıyor. Kendi bağında, bahçesinde ne yetişiyorsa onları burada sunuyorlar, kasalarda satıyorlar. Üzüm tabii ki Kotor'un vazgeçilmezi. Aynı zamanda Kotor zeytin ağaçlarıyla da ünlü. Çok güzel zeytinyağları var. Balkanların en önemli ürünlerinden biri, lokal ürünlerinden biri bu biberler. Her yemeğe giriyor. Kahvaltıdan, öğle yemeğinden akşama kadar bu sarı biberleri çok meşhur. Kotor'da zeytin ağaçlarının olmasının çok enteresan bir sebebi var. Burada evlenmeden önce erkeklerin yüz tane zeytin ağacı dikmiş olması gerekiyormuş. O yüzden de bu tüm bu tepeler ve etekler zeytin ağaçlarıyla kaplı. Karadağ'la ilk buluşmanız ise büyüleyici sahil şeritlerini ilk önce seçmenizde fayda var. İnce kumlu plajları, küçücük koyları, denize kadar sokulmuş zeytin ağaçlarıyla Kotor ve Budva Karadağ'ın adeta vitrinleri.
Srce moje Jovano.